Ufak bir ek sorum daha var. E, Atalay Babacan, Yunus Akgün, Mustafa Kapı gibi sizin de e, çok önem verdiğiniz iki bin ve daha sonraki jenerasyonlarda önemli oyuncular.
Ee, Diagne tabii e, belki gol atmıyor ama e, oyun içerisinde rakip defansın tamamen ona konsantre olması da bizim geriden koşan oyuncularımız için boş alan yaratıyor. Muhakkak ki Diagne'nin gol atması istiyor herkes ama birdenbire bazı oyuncular da adapte olamaz. Bazı oyuncuların adaptasyonu biraz fazla sürebilir. Ancak e, gerek Diagne gerek Mitroglou bizim zaman zaman başvuracağımız ikili santrforları da e, B planı olarak e, yapabilirler. Ama e, Diagne daha fazla, daha etkin oynayacaktır. E, gol atmadığı için göze batıyor. E, İnşallah o da atmaya başlarsa zaten e, çok daha rahat edeceğiz. E, beraber çalışarak, birbirini tanıyarak önemli, o da önemli. E, daha çok pozisyon bulabilir. Ama dediğim gibi biraz zamana ihtiyacı var ikisinin de. Çok kısa sürede inşallah olur diye düşünüyoruz ama varlıkları bile merkezde tabii bizim için önemli. Ee, genç oyuncularımıza gelince açıkçası e, onların kulübümüzde kalmasını istiyoruz. E, kontrat içinde gereken neyse yapmaya çalışıyoruz. Gerek profesyonel arkadaşlarımız, gerek Abdurrahim Bey e, konuşuyorlar. E, bazılarının bir buçuk senesi var. Bazılarının o kadar da yok. Sene sonu da biten var galiba. Veya kontratlarında çok önemli bağlayıcılar olmayan, bağlayıcı olmayanlar var ama hepsinin e, gelip Galatasaray ne diyorsa biz onu yaparız demesini bekliyorum açıkçası. Usul böyle olmalı. Çünkü Galatasaray hiçbir genç oyuncusunu haksız veyahut kendini düşünerek bir şey yapmaz. Bunun bilinmesi gerekir onlar tarafından. O yüzden hepsinden gelip mukavelelere istediğinizi yapın, istediğinizi uzatın demelerini bekliyorum açıkçası. Olmazsa da profesyonelce neyse profesyonel arkadaşlarımız yapar. Ee, çünkü gördüğünüz gibi eğer gitmesi gerekiyorsa Galatasaray zaten iznini veriyor.
Burası Galatasaray Kulübü. Yetiştikleri yeri, onları buraya getirenleri, hiçbirlerini unutmamalarını düşünüyorum. Muhakkak ki anneleri, babaları, aileleri önemlidir. Biz de önemsiyoruz. Ama orada bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Yani bizim onlar için düşüncelerimiz her zaman pozitif ve iyi düşüncelerimiz.
Ali Naci Küçük.
Ee, Selçuk'la başlayayım. Selçuk'u Alberto'yla da konuşarak özel idmanlarla biraz daha hazırlamaya çalışıyoruz. Bugün de on bir kilometre koşmuş Selçuk. Son zamanlarda böyle bir e, skoru yok Selçuk'la ilgili. Memnunum. Donk da bizim hem stoper olarak hem de orta saha olarak kullandığımız bir oyuncu. Açıkçası arkadaşlar, arda arda maç oynuyoruz. Herkese ihtiyacımız var. Ee, bir de tabii beklerimizden sıkıntılarımız var. Ağrılar, sakatlıklar. Ee, ve gördüğünüz gibi üçüncü gün maç oynuyoruz. Üç gün sonra değil yani, dördüncü gün değil. Üçüncü gün maça çıkıyoruz. Ve Benfica'dan Kasımpaşa'ya çıkıyoruz. Yani bunlar zorluk derecesi yüksek maçlar. Şimdi beş saat gideceğiz. Yarın zaten ee, sabah antrenmanından sonra salı hep beraber seyahate gidiyoruz direkt. Ee, Perşembe oradan gelip Akhisar oynayacağız. Arkasından ee, Hatay oynayacağız. Arkasından Erzurum'a gideceğiz. Ve bunlar üçer gün arayla bazısı. O yüzden her oyuncuya ihtiyacımız var. Özellikle Donk'un geçen seneki performansını düşünecek olduğumuzda ona yaklaşmasını, hatta onu geçmesini istiyorum açıkçası. Bugün e, doğru oynadılar. Takım olarak da doğru oynadık. Esasında golü kötü yedik ama reaksiyonu çabuk gösterince daha bir elimize aldık oyunu. Ee, hiç kolay değil. Burada oyuncuların aynı zamanda özverisine de ihtiyacımız var. Onu da görüyorum bazı oyuncularda, çok mutluyum ondan dolayı. Ee, Fernando'nun tabii kart cezalısı olması bizim için iyi değil. Benfica için konuşuyorum. Ee, bugün Martin bizim için çok önemli. Maçtan önce de söylemiştim. Flash e, röportajda. on bir on iki maçtır hiç durmadan oynuyor. Mecburuz koymaya gibi, çünkü Mariano koymayacaktık bugün. Sıkıntısı vardı. on bir on iki gündür. Tabii bir iki hafta sakatlıkla uğraşan her oyuncu fizik kaybına uğruyor. E oynadığımız seviyede bu kaldırmıyor tabii doğal olarak. Ee, o yüzden Selçuk'un performansı da bugün, Donk'un performansında da memnunum. Ama Emre'ye de bir ufak e, taş demiri.
Parantez açmak istiyorum. Bir buçuk senedir oynamayan bir oyuncu için Emre'de hiçbir şey yok. Sadece ayağına kramp girdi bir saat. Ama çok memnunum. İnşallah orada bizim güveneceğimiz bir oyuncu olacak demiştik. Olacak inşallah. Çabukluğuyla, özverisiyle ve futboluyla. Ee, Emre Akbaba esas bizim sıkıntılarımızdan bir tanesi. Ee, bugün Belhanda'nın yerine belki onu alabilirdim ama e, Diagne'yi çıkarırken e, Mitroglou'nu koyarken öyle olduğu için artık Belhanda'yı çabuk çıkarmak için bir an evvel hani kırmızı kart görmesin diye öyle bir şekle büründük. Onun da kat, katılmasıyla biz çok daha güçlü olacağız. Her oyuncuya ihtiyacımız var. Burada özellikle orta saha Donk ve Selçuk ihtiyacımız var.
Nevzat Dindar.
Belhanda esasında iyi bir oyuncu. Ee, bazı oyuncuların sahada performansını yükseltebilmesi için e, mutlu olması gerekir. Oynadığından zevk alması gerekir. Antrenmana mutlulukla gelmesi gerekir. Ee, biz Belhanda ile bunu yakaladığımız inancını taşıyorum. Ee, ve ben o ne kadar istenirse istensin vermemekte ısrar ettik onu. Ee, doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Ee, çünkü birkaç rolde de oynatabiliyoruz. Geçen seneden beri onu ben orta saha gibi kullanıyorum ama başka görevleri de var. Onu da ona serbest bırakıyoruz. Dediğim gibi Belhanda mutlu olduğu zaman e, performansı da yükselir. Bana göre işin e, sırrı mutlu olmasında. Biz onu seviyoruz. O da bizi seviyor. E, eski hiçbir hali aklınızda kalan kalmadı zaten. E, o yüzden ben de çok memnunum Belhanda'dan. Bir kişi daha sordu. Feghouli'nin tabii yani bir santrforun hat-trick yapması doğaldır ama Feghouli'nin hat-trick yapması tabii dikkat çekici bir olaydır. Ee, son derece önemli bir iş. Ee, orta saha, kenar oynayan bir oyuncunun daha ziyade gol attıran rollerde olan Feghouli'nin üç atması da e, bizim için iyi, kendisi için de çok iyi. Şöyle ki golü ne kadar çeşitli oyuncular atar ise karşı tarafta her oynayacağınız rakibin de tedbiri zorlaşır.
Ee, biz de her oyuncumuzun gitmesini istiyoruz. Ee, dolayısıyla memnunum Feghouli adına. Çünkü e, geçen sene veya sezon başı bir iki ufak sallantıdan sonra Feghouli'de de çok ciddi bir e, istikrar ve iyi oyun oldu. Üç gün evvel o mücadeleden sonra bu mücadelede ayrıca şapka çıkarmak lazım, saygı duymak lazım. Ee, yani bugün hep bütün oyuncularımız için aynı şeyi söyleyebilirim. Özellikle Marcao ve Luyindama'yı da bunun içine katarak e, sonradan giren Ömer, Muslera, e, Martin hepsi için, Henry, her şey için. Üç gün evvel bu kadar yüksek tempolu bir oyun ve yüksek tempolu oyun tarzı. Kendisinin de oyun tarzı böyle. Kolay değil. Memnunum yani bu. Çünkü biliyorsunuz Avrupa Kupası maçlarından önce ve sonra sıkıntılar olabilir. Kasımpaşa'da her an her şeyi yapabilecek oyunculara sahip. Mutluyum onun için yani. Feghouli adına da.
İki sorumuz var. Yağız.
Ee, evet. E, çünkü eğer biz pas yüzdesini yüksek tutup isabet oranını yüzde doksan bandında tutabilirsek ee, rakibin bizden kazanacağı topları otomatikman eksiltiyoruz demektir. Yani en kötü ihtimalle kendi kalemizde tehlike yaşamıyoruz. Burası çok önemli. Çünkü bakın bizim yediğimiz gollere veya tehlikelere muhakkak çıkarken özellikle merkezden kaybettiğimiz toplar vardır. Ee, yani biz çıkarken rakibin otomatik olarak geçiş hücumlarını önlemiş oluyoruz bir defa. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. İki, biz pas futbolu oynuyoruz zaten, anahtarımız orada bizim. Her yerde, her zaman. Ee, muhakkak ki oyunun durumuna göre, skora göre, pozisyona göre şekil değiştirebiliriz. Ee, ama ana felsefemiz bu. Bugün o açıdan çok önemliydi. Yani e, Trezeguet'e kaptıracağınız toplarda sizin için sağlıklı olmaz açıkçası. Çok net. O yüzden e, Selçuk'un, Donk'un ve defansın Muslera'yla beraber e, çok yüksek pas yüzdesi takımın bizim için e, bugün vazgeçilmezdi. Bundan sonra da inşallah e, yüksek tutmaya çalışacağız. Çünkü Benfica da aynıydı aşağı yukarı. Belki doksan değildi ama seksen ile doksan arasında bir banddaydı. Bantta tuttuk. O güzel bizim için. Ee, düşündüğünüz varyasyonları yapma adına, belki oyun içerisinde aktif dinlenme adına e, bunlar lazım şeyler. Oyunun kontrolü ve topun kontrolü. O yüzden bugün en önemli yaptığımız iş o oldu.
Bir soru rica ederim size.
Var mı başka soru arkadaşlar? Buyurun.
Son sorumuzu rica edelim Ayhan Bey'den.
Oyunun temelinde savunmadan iyi çıkmak bizim için çok önemliydi. Bu oyuncuları seçerken de zaten söylemiştim size daha önce de. Önemli kriterlerden bir tanesi geriden oyunu kurabilmemiz. E bunun için de merkez defans oyuncularının e, bizim için önemi çok büyük. İkisi de çok büyük katkıda bulunuyor ve e, bizi ikinci bölgede, üçüncü bölgede daha çabuk, daha rahat çıkmamızı sağlıyorlar. Ee, eğer baskı yerlerse kendilerinin çıkma yeteneği de olduğu için bizi biraz daha rahatlatıyorlar. Yani o mesafeyi çabuk kendileri de kat edebiliyor. Ki bunu da antrenmanlarda çalışıyoruz zaten. Ee, bu iki genç arkadaşımızın her geçen gün daha çok gelişeceğini düşünüyorum. Bizim futbolumuza da oradan başlamak önemli katkı sağlıyor.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.